Biz Milli Görüş olarak, Yeniden Refah Partisi olarak kime yapılırsa yapılsın, kim tarafından yapılırsa yapılsın, asla ve asla çifte standarda, adaletsizliğe göz yumamayız, izin veremeyiz. Bu anlayışla, bu zihniyetle dünyanın en şaşalı, en büyük Yargıtay binasını da yapsanız, dünyanın en mükemmel adliye binalarını, adliye saraylarını da yapsanız, içine adalet koyamadıktan sonra hiçbir faydası olmaz maalesef. Biz Yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki, bu ülkede adaleti biz sağlayacağız. Bu ülkede refahı biz sağlayacağız. Bu ülkede kul haklarının teminat altına alınmasını biz sağlayacağız. Bu ülkede huzuru, barışı, kardeşliği biz sağlayacağız. Ne malum sizin sağlayacağınız? Neye dayanarak bunu söylüyorsun? Şuna dayanarak söylüyorum. Bakın bizi diğer partilerle, size gelip konuşan diğerleriyle karıştırmayın. Bizim diğerlerinden bir farkımız var. Nedir o? Bizim elimizde kapı gibi iş bitirme belgemiz var. İş bitirme belgemiz. Neymiş o iş bitirme belgesi? İşte yetmiş dörtteki M S P'nin koalisyon iktidarı, Kıbrıs Harekatı, Çekiç Gücün elli dördüncü hükümette kovulması, İncirlik Üssü'nün kapatılması, yetmiş altı yetmiş yedide ağır sanayi hamlesi, elli dördüncü hükümette işçiye, memura, emekliye yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz maaş zammı verilmesi. Biz Milli Görüş olarak önce imtiyazlılar, önce yandaşlar, önce dış güçler değil, önce millet anlayışıyla hareket ediyoruz. Önce millet anlayışıyla.